E-Ticarete Başlıyorum adlı eğitim programında sevgili Selin Baltacıoğlu var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, sizinle hep online programlar yaptık. Ee, YouTube'dan ya da Zoom üzerinden ve en sonunda buluşma şansına kavuştuk. Nasılsınız? Nasıl gidiyor her şey?
İyiyiz, teşekkür ederiz. E, hatta böyle sanki tanışıyormuşuz gibi, yıllardır <laughs> tanışıyormuş gibi hissediyoruz, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. O enerji geçiyor. Bazen diyorlar ki nasıl oluyor?
<laughs> Evet.
Oluyor işte canlı yayın vesaire. Ben sizi önceden tanıyormuş gibi.
Evet. Evet.
Hatta oradan gördüm. Aa dedim, Selin Hanım geldi. Koşa koşa gittim.
<laughs> Teşekkür ederiz, sağ olun.
Şimdi e, en son soracağım ilk sorayım. Sizin sayfanızı gören arkadaşlarım çok beğeniyor. E, inanılmaz. Ben de çok hoşuma gidiyor. Çünkü çok böyle resimler, şey, böyle bir ürünler farkı.
Teşekkürler.
Ne satıyorsunuz tam olarak? Ne yapıyorsunuz?
Şöyle aslında ben e, tasarım mezunuyum zaten.
Belli.
E, <laughs> teşekkür ederim.
<laughs>
Kendi tasarımlarımı aslında e, satıyorum ama aynı zamanda da e, sevdiğim tasarımcılardan da işler alıp e, onları da mağazada sunuyorum.
Hmm.
Aslında bu e, bir kolektif bir e, durum.
Hmm.
E, ve e, aslında ürün yapıp hani çok fazla evde tasarlayıp da bunları e, bir yerlerde sanal ortamda hani satmak istiyorlar ya online'da ve offline'da. E, ve ben hem bunlara biraz destek de sağlıyorum hem de bundan tabii ki bir ticari olarak hani kazanç sağlıyoruz.
Kazanç.
E, aslında kolektif bir oluşum bu. E, yani şöyle aslında benim e, işe başlayalı, yani bu sektöre atılmam bir e, on sene oldu.
Kaç sene oldu? Hı hı.
E, kendi markamı kurmam diyeyim daha doğrusu.
Hı hı.
Ama e, mağazayı biz e, pandemiden bir buçuk hafta önce açmıştık.
Aa, ne kadar güzel.
<laughs> Aynen.
Online tarafı.
Ee, yok mağaza olarak aslında.
Ha, mağazayı. Ha,
Ee, yani online'ımız hep vardı ama şimdi işte e, tasarımcıları da katarak içeriye e, tamamen içeride bir e, şey, karma bir e, tasarım mağazası oluştu.
vardı. Hmm. Çok güzel. Ne tip ürünler var?
E, seramikten, takıdan, e, işte kendi ürünlerim, e, tekstil zaten tarafı bende.
Hmm. Tekstil. Hmm.
E, ama e, tekstil dışında zaten tekstilde sadece ben varım.
Çok güzel ürünler var orada. Hı hı.
E, ama onun dışında seramik, takı, işte kırtasiye birçok ürün var. Yani içeriye girdiği zaman aslında hani e, kendini kaybetsin ve böyle mutlu olsun insanlar.
Ben, ben kaybediyorum. Aynen, aynen.
<laughs> E, öyle bir ortam. O da büyük ihtimal sayfaya doğru renklilik, canlılık e, aslında yansıyor.
Yansıyor.
Sanırım o dikkat çeken.
Doğru. Peki biz sizi başarı hikayelerinde ağırlıyoruz. Ee, çok güzel giden bir grafiğiniz var. Ee, bizi izleyen arkadaşlarımız, dostlarımıza yani veya da yeni başlayacak olanlara ne tavsiye edersiniz? Nelere dikkat etsinler? E-ticarete başlayacak olanlar.
Ya e-ticaret şimdi şöyle, tabii benim başladığım zamanlarda bu kadar çok e, oluşum yoktu.
Doğru.
E, o zamanlar ilk başındaydı her şey. E, şimdi çok fazla olduğu için burada e, sıyrılmak ve ortaya çıkmak çok önemli. Dikkat çekmek çok önemli.
Doğru.
Bence tamamen bir konsept olması çok önemli. E, en hani e, bence kritik noktalardan biri bir konsept yaratmak e, ve e, o duyguyu da, yani o yarattığınız konsepti ve o canlılığı, belki renkliliği, belki renksizliği, sadeliği, hepsini aslında Karşı tarafa geçirmek önemli olan burada. E, bence o geçtiği zaman zaten belki kendi hayatınızdan da küçük, e, notlar araya serpiştirerek, e, doğal olmak aslında bir şekilde, e, karşı tarafa geçiriyor.
Hı. Yüzde yüz.
E, tabii ki burada hani azim ve süreklilik çok önemli. E, onlar da geldiği zaman aslında hepsi birbirini böyle çorap söküğü gibi ilerletiyor diyebiliriz.
Harika. E şimdi bu kadar konuştuk, diyecekler ki nedir web sayfası? Nedir efendim sayfanız?
Selin Baltı, w w w nokta selin baltacıoğlu nokta com.
selin baltacıoğlu nokta com'a giriyorsunuz ve gördükten sonra diyeceksiniz ki ya dediğiniz kadar varmış, inanılmaz güzel tasarımlar, tekstil, maglar, onlar, takılar, bunun her şey var.
Evet, <laughs> her şey var.
Mutlaka bakın, destek olun.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Davetiniz için de teşekkürler.
Her zaman ne demek.
<laughs>
Sağ olun.